Yani ağaç derenin içerisine şimdi dereler öyle kötü oldu ki 1,5-2 metrelik dereler 10 metre, 12 metre haline geldi. Köyde de aynı sıkıntı yaşanacak. Onun için bir an evvel çözüme ulaştırılması lazım. İkincisi biz bu köyün içerisinden geçen iki tane deremiz var. Bir dere bir derecik şeklinde. İleride onu karıştırmıyorum. Her yıl 500 metresi yapılsaydı 1700 metre benim yol ağım taşla döküldü. 2008 yılında döktük biz bu yolu.
Evet, cümleden hayırlı günler olsun arkadaşlar. Evet, Bayram Başkan.
Tapusu var adamların elinde kimisinin. Tarlanın kimisinin ortasını aldı, kimisinin tamamını aldı. Bunlarda şey yok. Mahkemede.
Allah'a İnşallah Mevlam bugünleri aratmasın. Amin. Muhtarım ne var ne yok. Anlat bakalım köyünde ne var ne yok. Bir sürü gidecek olduğumuz yol var. Ona göre konuşacak da çok konuştuğumuz.
Evet, bugün Kaynaşlı'dayız. Kaynaşlı ilçesinin Altınköy'deyiz. Burada Sayın Milletvekilimizle, Fahri Çakır'la, İl Genel Meclisi Başkanımızla, Kadın Kolları İl Başkanımızla, ilçe başkanımızla, ilçe teşkilatlarımızla, il teşkilatlarımızla Ağustos ayı içerisinde Düzce'nin bütün köylerini milletvekillerimizle beraber dolaşmak için bugün yola çıktık. İnşallah zaten köylerimizi dolaşıyorduk ve bu Ağustos ayı içerisinde de tüm ilçelerimizde teşkilatlar olarak sahada olacağız. Sadece bu dolaşma Düzce'de olmayacak. 81 ilin 81'inde de AK Parti teşkilatları, milletvekilleri sahada insanlarımızla beraber hemhal olacak. Biz yıllardan beri, yaklaşık 21 yıldan beri tüm teşkilat çalışmalarımızda seçim olsun olmasın bu köylerimizi, bu şehir merkezlerimizi dolaşıyoruz. Milletle iç içe bir siyaset yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızdan öyle talimat alıyoruz. Dolayısıyla bu doğrultuda 21. yılda da AK Parti'nin önümüzde 22 yaşına gireceğiz 14 Ağustos tarihinde. Kurulduğu günden bugüne insanla olan diyalogumuz, insanla odak noktası olarak yaptığımız siyaset burada devam ediyor. İnşallah vatandaşlarımıza çok güzel sohbetler ediyoruz, dertlerini dinliyoruz, yardımcı olacağımız konularda yardımcı oluyoruz. İnşallah Cumhurbaşkanımızı, AK Partimizi en iyi şekilde temsil etmek için gece gündüz uğraşıyoruz. Ben tüm başta muhtarımız olmak üzere tüm köy halkına çok teşekkür ediyorum.
Herkese, katılan bütün arkadaşlara, çalışma arkadaşlarımıza, İl Genel Meclis Başkanımız, Kaynaşlı İlçe Başkanımız, İl Başkanımız, tüm parti kademelerinde yer almış İl Genel Meclis üyelerimiz ve yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Bugün Kaynaşlı ilçesindeyiz. Muhtemelen akşama kadar 10 köyümüzü tamamlayacağız. Şu an Altınköy'deyiz. Gerçekten altın gibi bir köy. Altın gibi kalbi olan insanlarla beraberiz. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Tabii biz AK Parti siyaseti yapıyoruz. AK Parti'ye yüksek teveccühün gösterildiği hizmetleri bizzat yerinde görmek de ayrıca bize bir mutluluk veriyor. Tabii Cumhurbaşkanımızın bu konudaki talepleri, talimatları var. Biz onları yerine getirmeye çalışıyoruz. Vatandaşa dokunmak, vatandaşa gitmek. Biz sizin hizmetkarınızız. Yani biz milletin hizmetkarıyız. Dolayısıyla bizim meselemiz hizmet. Başka bir derdimiz yok. Hizmetleri yerinde görmek, eksik olanları tespit etmek ve bunları tamamlamak üzere programlamak. Yaptığımız iş bundan ibaret. Tabii ki hizmetleri getirdik. Az olan var, yetersiz olan var. Muhtarlarımızla görüşüyoruz. Muhtarlarımız köylerin seçilmiş insanlar hiç şüphesiz. Eksik yok mu? Tabii ki var. Ama baktığımızda 20 küsür yılı aşkın sürede ettiğimiz hizmetlerin sonucunu gördüğümüzde bakıyoruz ki hakikaten iyi bir yerdeyiz. Ama daha gidecek yolumuz var. İnşallah bu desteklerle birlikte bu yolu birlikte götüreceğiz. Birlikte inşallah zirveye taşıyacağız. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle tüm katılımcı arkadaşlarımıza. Elinize, yüreğinize sağlık. İnşallah daha güzel günlerde görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık diyoruz.